Benimle sevgili almak için 3 kural. 1- Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim benim küçük. Ve zaten her şeyi yemiyorum. Sen yiyeceksin. 2- Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. Bana her gün çikolata süt almak zorundasın. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir.